Transferleri inceliyoruz. Listemizde hiç duymadığınız bir Türk var. Matheus Pereira Al Hilal'den Cruzeiro'ya beş milyon euroya gitti. Suudi Arabistan'da şimdi yabancı sınırı boşaltılmaya çalıştığı için bazı oyuncular yavaş yavaş ayrılıyor. Cruzeiro için iyi bir transfer gibi gözüküyor. O yüzden A'da bırakıyorum. Julián Quiñones Amerika'dan Al-Qadsiah'a on üç nokta sekiz milyon euroya transfer oldu. Yani bu transferler olurken hep söylüyorum, bu kadar para varsa çok daha iyi bir oyuncu alabilirsiniz bu oyuncu yerine. Ben o yüzden B vereceğim bu transfere. Nihad Mujakic de Ankara Gücü'nden ayrıldı. Partizan'a sekiz yüz doksan beş bin euroya transfer oldu. Ankara Gücü beş yüz bin euroya almıştı. Bence küme düşmelerine rağmen iyi bir satış yaptılar. Partizan için de rotasyon oyuncusu olacaktır. B veriyorum. Sondaki hikaye ise çok ilginç. Edvin Kurtuluş Hammarby'den Ludogorets'e iki nokta iki milyon euroya transfer oldu. Bu oyuncu bir Kosova göçmeni ama İsveç doğumlu. Ancak zaman içinde savaşlar vesaire biliyorsunuz İsveç'e taşınmışlar. Oyuncunun şu anda kimliğinde Türklüğe dair bir şey yok ama daha önce Fenerbahçe'de denemeye de çıkmış. O yüzden milli takımımıza da belki ileride gelebilir. Transfere ise A deyip geçiyorum.